Hepiniz hoş geldiniz yatırımcılar. Önemli bir günün içerisindeyiz. Dolar TL ile başlayacağız. Çünkü %3'ün üstünde bir ani yükseliş ve yükselişin sebebini herkes merak ediyor. Bu videoda onunla alakalı olacak. Ağırlıklı olarak dolar TL ve doları konuşacağız. Dolar endeksi bugün, günümüzün tarihini de verelim. 23 Kasım 2020. Heyecandan bazı şeyleri söylemeyi unutuyoruz. Bu arada Instagram tarafından Tekcan Sami adresinden de beni takip etmeyi unutmayın. Instagram tarafından takip ettiğinizde oradan özel olarak da sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince de yetişmeye çalışıyorum Instagram tarafına. Bugün dolar neden bu kadar sert yükseldi? Evet, doların yükselmesini bekliyorduk ama dürüst olalım, bu kadar hızlı ve sert yükselmesini beklemiyorduk. Yapmış olduğumuz işlemler nelerdi? Hatta bize sinirlenenler olmuştu. 7.82-7.83 bandında biz alıcı olacağımızı yatırım tavsiyesi olmadan bu kanalda söyledik. Hala da var, silmedik. 7.80'in destek olarak çalışacağını söylemiştik. 7.80 desteğinin altına indik. O zamanlar bize şu yorumlar geldi. İnsanları zarara uğrattın, kendin de zarardasın diye. 7.53'lerden de alıcı olduğumu söylediğimde bu inadı bırak, dolar 7.20'ye inecek ve herkesi de zarara sürüklüyorsun kendinle birlikte dediler. Şu an çok şükür iki pozisyonumuzda artı seviyelerde, yani iki pozisyonumuzda aldığımız seviyelerde pozitif, yukarı anlamda getiri sağlamış durumdalar. Ben ve danışmanlarım gayet keyifli ve mutluyuz. Aynı zamanda da heyecanlıyız. Piyasanın ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyoruz. Evet, şimdi dolar TL bugün bu kadar sert yükselmesinin sebebi, en temel sebebi yurt dışındaki traderların TL tarafının, dolar TL tarafının deneniyor olmasıyla alakalı. Yurt dışındaki büyük yatırımcılar ara sıra bu ülkeyi ve bu ülkenin kurunu denemek zorundalar. Çünkü ona göre hareket edip ona göre de yatırımlarını yapıyorlar. Bakın son birkaç gündür özellikle bankacılık, özellikle maliye endeksi olarak borsamızda inanılmaz değer kazanmalarımız oldu ki biz de bu fırsatları değerlendirdik. Mesela Garanti tarafından %27 karımız olmuştu. Keza aynı şekilde Akbank ve Vakıfbank tarafından da karlarımız bu oranlara yakın, %20'nin üstünde olmuştu. Bu karlara sadece sahip olan Sami Tekcan ve ekibi değil, yabancılar da aynı şekilde bu karlara sahipler ve bu karlılıklarını bir şekilde şu anda hem kar satışları geldi, kar satışları geldikten sonra bu paranın yurt dışına TL olarak çıkamayacağını biliyorsunuz. Yani bunu aslında söylememe gerek yok. Borsada bir yabancı Borsa İstanbul'da para kazandığında, kar satışı yaptığında ne olmasını bekliyorsunuz? O para TL olarak dışarıya çıkamayacağına göre veya TL olarak dışarıya çıktığında hiçbir anlam ifade etmeyeceği için ne yapacaklar? Yurt içinde bu parayı dolara çevirecekler. Dolara çevirdikleri parayı da yurt dışına çıkartabilecekler. Şu an Gerçekten yaşadığımız olay bundan ibaret. Ve yurt dışındaki traderlar Merkez Bankamızın, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın dolar TL kuruna bir müdahale edip etmeyeceğini sakinlikle izliyorlar. Ve umarım bir müdahalede bulunmayız. Çünkü müdahalede bulundukça yabancı yatırımcıyı korkutuyoruz ve de kaçırıyoruz. Ama müdahalede bulunmazsak, daha özgür, daha refah bir politika sergilersek yabancı yatırımcı daha çok güvenebilir ilerleyen zamanlar eşliğinde. Arkadaşlar, ABD enflasyonu ve Türkiye enflasyonuna baktığımızda defalarca bu kanalda söyledik. Aradaki enflasyon farkından dolayı kurdaki bu hareketin yukarı yönlü olması gayet doğal. Yani %1, %2 finansal okur yazarlığınız varsa iki ülke arasındaki işsizlik ve enflasyon farkını göz önünde bulundurduğunuzda, iki ülkenin ticari dengelerine baktığınızda, yani her ne kadar milliyetçi olsak da elhamdülillah çok şükür hem Müslümanız hem de milliyetçiyiz. Vatanını milletini seven insanlarız. Burada boş beleş muhalefet yapmıyoruz. Hükümeti yerin dibine sokmaya çalışmak gibi bir amacımız yok. Sadece şunu demeye çalışıyorum. Yani iki tarafın verileri ortada. Birisi Amerika Birleşik Devletleri, diğeri de Türkiye. Tabii ki ülkemizi seviyoruz. Her zaman destekleyeceğiz. Ama sayılar yalan söylemez. Numbers don't lie diye bir söz var Amerika'da. Yani rakamlar ve sayılar yalan söylemez diye. Gerçekten öyle. İkisini yan yana koyduğumuz zaman ABD doları Türk lirasına karşı değer kazanmak zorunda. Yani zorunda diyorum, bu işin artık duygusal bir tarafı yok. Bilenler bilir, benim kanalımın eski ismi de tamamen duygusaldı. Yani bundan dolayı zaten koymuştum. Parayla alakalı şeyler de böyle tamamen duygusal hareketlerden kaçınmanız gerekiyor. Şu anda traderların TL cephesini zorladıklarını görüyoruz. Tekrar bir satış geldi. Biz konuşurken 7.88'e kadar geriledi dolar TL. 7.95'leri gördük bugün zirve seviye olarak. Henüz ben bu yayını yaparken saatler 18.15 civarı, şu anda 7.88'lerdeyiz. Peki bu saatten sonra nereleri bekliyoruz? Artık bu saatlerden sonra şu öncelikle 7.81 seviyesinin altına düşmediği sürece alıcılar gelecektir. Yani 7.81'in altında kapanışlar, saatlik kapanışlar görmediğim sürece yön yukarı yönlü olacaktır. Daha önceki videolarda söylediğimiz gibi 7.90 zor bir direnç demiştim. 7.90 direncinin kırılması çok da basit, çok da kolay olmayacak demiştim. Bakın saatlik kapanışını hemen 7.91'in altında yaptı. Yani buraya bir iğne attı, bir pik yaptı ama 7.91'in altında bir saatlik kapanış gördük. Neden? Önemli bir direnç noktası olduğu için. Şimdi 7.80 eninde sonunda çalışacak olan bir destek ve muhtemelen 7.81'lerden alıcılar gelecek dolar TL tarafında, muhtemelen diyorum. %100 zaten öyle bir şey yok. Daha sonrasında yönümüz yukarı yönlü olmaya devam edecek. Bundan kaynaklı bir telaş yaşamayın. Borsamız son zamanlarda gerçekten güzel primler yaptı. Bugün evet çok ağır satıcılı bir borsa günü geçirdik. Zaten seansımız da bitti, borsamız da kapandı, farkındayım. Bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyordu.
Size son birkaç gündür borsayla alakalı artık kar al seviyelerine geldiğimizi söylemiştim. Kendi özel danışmanlarıma da bunu yapıyordum. Hatta YouTube'da da bunu söylemeye başlamıştım üstü kapalı bir şekilde. Ama gerçekten hırs çok kötü bir şey. Büyük hırsa kapılan insanlar zarar etmeye mahkum insanlar. Kazandığınız parayı bir türlü realize edemedikten sonra dolar TL de olsa borsada olsa para kaybetmeye mahkum oluyorsunuz. Gelin şimdi bir de altını değerlendirelim. Normalde dolar endeksi düşerken altının onsunun ve gümüşün onsunun yukarıya doğru füze gibi tırmanması lazım. Neden bu kadar garip bir gün yaşanıyor? Evet, onu da açıklayalım. Bu aşı haberleriyle birlikte artık dünyadaki korku ekonomisi çökmüş durumda. Artık korku ekonomisi işe yaramıyor ve büyük para daha safe limanlara gitmektense daha riskli limanlara ilerlemeyi tercih ediyor. Yani safe'in Türkçesi daha güvenli limandan kastediyoruz. Sürekli olarak yabancıları takip ettiğimiz için kusura bakmayın. Sirçülisanlar olabiliyor ve de böyle bir kelime karmaşası, dil karmaşası. Yabancıları takip ettiğimizde, dinlediğimizde sürekli olarak güvenli limanlardan ayrılmaya başladıklarını, çünkü artık güvenli limanların mantıklı olmadıklarından, ABD dolarının işte gümüş ons, altın onstan çıkmaya başladıklarını, büyük paraların, milyarlarca dolar paraların, bunun sebebinin ise artık aşı bulunma durumunun birkaç şirket tarafından onaylanmasıyla birlikte paranın biraz daha risk iştahı yüksek olan, nedir mesela S&P 500'dür, Dow Jones'tur. Bunun gibi biraz daha risk iştahı yüksek olan enstrümanlara doğru kaydığını görebiliriz. Hatta ilerleyen günlerde her ne kadar çok fazla sıkı bir şekilde takip etmesem de Bitcoin tarafında da büyük gelişmeler olabilir bununla birlikte. Çünkü para artık biraz daha riskli enstrümanlara doğru kaymaya başladı. Bizler de bunları görüyoruz şu anda. Ons altının düşmesindeki en büyük temel sebep de bu ve 1850 dolarlık 1850 dolarındaki önemli desteğini patlatmış durumda şu anda ons altın tarafı. Ne yazık ki tehlikeli bir şekilde aşağı yönlü hareketi devam ediyor ons altının. Muhtemelen 1821 dolarlara kadar ya da 1812 bu bant aralığında 1821 ve 1812 bandına kadar geri çekilmesini sürdürebilecektir ons altın tarafı. Altın yatırımcılarının da bunu bilmeye hakkı var diye düşünüyorum. Size sürekli olarak YouTube'da altın uçacak, patlayacak, füze gibi uçacak diye başlık açanlara da artık bir ders vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanlar size destek ve direnç seviyelerini söylemekten bile acizler. 1850'nin kırıldıktan sonra sert satışlar yiyeceğimizi ben kaç kere söyledim, inanın hatırlamıyorum. Umarım buraları dinleyenler yorumlara yazarlar. En az 10 tane videomda 1850'yi dikkatli izleyin. Ons altında kırıldıktan sonra sert satışlar göreceğiz dedim.
Bu yani durum 1838 dolar, artık benim konuşmama gerek yok. Yani son 10 videodur zaten ben bunları söylüyordum. Şu an kendimi tekrar ediyorum. Sadece söylediklerimi tekrar ediyorum. Buralardan nasıl bir alım fırsatı gelebilir? Aceleci olmamanızı tavsiye ediyorum. Ons altın tarafında işlem yapmayı düşünüyorsanız 1821 dolarları görmesini bekleyin ve 1821 doları gördükten sonra da oyuna alıcı olarak dahil olacaksanız stop seviyenize emin olabilmek için 1804 dolara kadar çekmeniz lazım. Evet biliyorum, geniş bir stop bandı. Bazılarınız bunu kaldırmak istemeyecek olabilir ama bu kumarı almak zorundasınız. Neden bu kumarı almak zorundasınız? Çünkü en önemli destek seviyesi altında kırıldı. Bir sonraki destek seviyesi 1810 dolara kadar geri çekebilirler bu altını. 1810 dolara kadar rahatlıkla satış gelebileceği için belki 1818 dolardan geri çekilecek. Tekrar alıcı bulacak ons altın tarafı ya da oraya kadar zorlayamayabilecekler. Ama bu ihtimaller olduğu sürece oyunu kuralına göre oynamayı öğrenmeliyiz. Ons gümüş tarafında da yani ons altını bitirdikten sonra ons gümüşe bakmayı düşünüyorduk. 23 dolar 60 sent civarlarındayız. Burada nereye kadar satış gelebilir diye soranlar oldu. 23.30'a kadar satışların gelebilmesini bekliyoruz. 23.30'lara kadar satışların gelebilme ihtimali var. Ancak oralarda bir alım pozisyonundan bahsedilebilir. Ancak oralarda bir long pozisyon denemesi yapılabilir. Ve ne yazık ki tekrar satış yiyeceğimiz yer kabaca ons gümüş tarafında 23.75'lerde satış yenilebilir tekrardan ve ons altına da baktığımızda büyük ihtimalle 1851 doları geçmekte zorlanacak. Aşağı taraflardan alıcı olsanız bile 1851 dolar taraflarına gelindiğinde bir satış yeme ihtimali çok yüksek olacak. Brent petrol tarafında %1 artıdayız bugün. Brent petrol tarafı 46 dolarları denedi ve son zamanlarda yaptığı en yüksek seviyelerden bir tanesi. 46 doları uzun zamandır göremiyordu kendisi. Brent petrol tarafında da yukarı yönlü bir hareketin başladığını söyleyebilmemiz için son 1-2 dolarlık bir hareket bandı kaldı. Ve sonrasında ilk etapta 50-55 dolar bandını hedefleyecektir Brent petrol tarafı da dedikten sonra borsa tarafımızın bugün fena bir şekilde düştüğünü de söyleyebiliriz. Özellikle bankacılık endekslerinin. Daha öncesinden uyarmıştık. Bu açıdan içim ferah. Bu açıdan kendimi daha rahat hissediyorum. Tekcan Sami Instagram adresinden de beni takip edebilir, sorularınızı sorabilirsiniz. TrendFX'e de teşekkür ediyoruz. Bu videonun da sponsoru olduğu için aşağıdaki linkten de tıklayarak TrendFX'i ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek üzere.